Neden bu satış konusunu devamlı olarak gündeme getiriyoruz? Onun sebebini açıklayayım size. Bu tarihe not düşüyoruz. Her meclise gelecek bu.
Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, Nisan ayı Belediye Meclisi toplantısında seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden belediye meclisi üyesi seçilen ancak istifa ederek AK Parti ile işbirliği yapan meclis üyelerine tepki gösterdi. Başkan Posbıyık, Ereğli'nin ve belediyenin ekonomisinin çökertilmesi için hem dış güçlerden hem iç güçlerden talimatlar geldi. Bu talimatlar nedeniyle Ereğli Belediyesi'nin ekonomisi çöktü, çökecek. Son raddeye gelmiş vaziyette, çöktükten sonra herhalde rahatlarlar. İç güçlerin ve dış güçlerin Ereğli'nin ekonomisini çökertmek için verdikleri kararın ne kadar kötü bir karar olduğunu, bu talimatları uygulayanların bundan sonra gelecek nesilleri Ereğli'nin düştüğü durumu gördükçe dedelerimiz, amcalarımız, ninelerimiz ne yapsın demesi lazım dedik.
Ereğli Belediyesi için karar verildi. Ereğli'nin ekonomisini, Ereğli Belediyesi'nin ekonomisinin çökertilmesi için, hani eskiden derlerdi ya dış güçler, iç güçler diye, Ereğli Belediyesi'nin ekonomisinin çökertilmesi için hem dış güçlerden hem de iç güçlerden talimatlar geldi. Bu talimatlar nedeniyle Ereğli Belediyesi'nin ekonomisi çöktü, çökecek son raddeye gelmiş vaziyette. Az sonra faaliyet raporunda bunu anlatacağım. Ereğli Belediyesi'nin, tabi bunu bilerek veya bilmeyerek bu mandepsiye girenler var. AK Parti kendine göre ben muhalefetim, iktidarı sömürmem lazım, onu zor duruma düşürmem lazım. Belki haklı olabilir kendi kararında ama diğerleri de Ereğli'ye karşı yaptıkları büyük yanlışı çocuklarının ve torunlarının ileride bu meclis kararlarını okumak suretiyle görmeleri lazım. Mutlaka bunları görmeleri lazım. Çünkü Ereğli Belediyesi'nin ekonomisi çökmek üzere. Çöktüğü zaman herhalde rahatlarlar, rahatlaması gerekenler. Dolayısıyla biz gündemden gündem maddesi çıkarılmaz Serkan kardeşim. Gündeme gündem maddesi ilave edilir. O bakımdan bu Ereğli Belediyesi'ni çökertmeye doğru verilen dış güçlerin ve iç güçlerin verdiği kararın ne kadar kötü bir karar olduğunu, bundan sonra gelecek nesiller Ereğli'nin düştüğü durumu gördükçe dedelerimiz, amcalarımız, ninelerimiz ne yapsın diye bunu izlemesi lazım. Onun için mutlaka bunu geçip geçmemesi hiç önemli değil.
Geçmesi için gayret eden arkadaşlar belli, geçmemesi için de gayret edenler belli.
2023 yılı Kasım ayında Ereğli tarihinin en büyük felaketini yaşadığını belirten Posbıyık, genel hayata etkili afet bölgesi kararı alınarak afet bölgesi ilan edildi. Türkiye'nin incisi sahilimiz harabeye döndü. Taş üstünde taş kalmadı. Sosyal tesislerimiz zarar gördü. Plajlarımız yıkıldı. Mezarlıklarda koca ağaçlar yerlerinden söküldü. Mezarlar yerlerinden oynadı. Kasırgada tekneler battı. Balıkçılar zarar gördü. Pek çok esnafımızın dükkanını su bastı. Kullanılmaz hale geldi dedi.
14 Kasım 2023'te, 2023 yılının Kasım ayında Ereğli tarihinin en büyük felaketini yaşadık. Şehrimiz genel hayatı etkili afet bölgesi kararı alınarak afet bölgesi ilan edildi. Türkiye'nin incisi sahilimiz harabeye döndü. Taş üstünden taş kalmadı. Sosyal tesislerimiz zarar gördü. Plajlarımız yıkıldı. Mezarlıklarda koca ağaçlar yerlerinden söküldü. Mezarlıklar yerlerinden oynadı. Kasırgada teknelere battı. Balıkçılar zarar gördü. Pek çok esnafımızın dükkanını su bastı, kullanılmaz hale geldi. Kafkametler isimli yük gemisi fırtınada mendile çarpılarak birçok gemicimiz hayatını kaybetti. Yaraşlı köyünde 3 vatandaşımız yine bu nedenle hayatını kaybetti. Tüm ekonomik sıkıntılara rağmen vatandaşlarımızın nefes aldığı sosyal alanları yaza yetiştirmek için kredi ve belediyemizin öz kaynaklarını kullanarak büyük bir emek ile kesintisiz çalıştık. Sahilin her bir metrekaresi oya gibi yeniden işlendi. Yıkılan yerler tamir edildi. Tahrip olan yerler yeniden betonlandı. Sahil boydan boya yeniden çimlendirildi. Halk Kafe yeniden halkımızın hizmetine açıldı. Halk Kafe tamamen ortadan kalkmıştı biliyorsunuz. Büyük zarar gören mavi bayraklı plajlarımız hummalı çalışmaların ardından deniz sezonuna yetiştirilerek yeniden bölgenin en çok ilgi gören plajları haline geldi. Yaklaşık öz kaynaklarımızdan evet 200 milyon Türk lirası hasar meydana geldi. Devletimiz 7 milyon Türk lirası destek gönderdi. Ama bunun diğer bölümleri kasamızda hazır bulunan öz kaynaklarımızdan harcandı. Liman ayrı bir hikaye. Görevden ayrıldığım 2014 yılında limanın bazı hizmetleri yapılmadı. Birçok iş adamının da burada gözü vardı. Bu limanı ele geçirmeye çalışıyorlardı. Büyük firmalar ve biz göreve geldiğimizde 2019'da bütün limanın muamelelerini yapmamışlardı bizden evvelki dönemde. Yeniden bu iş için çalışmaya başladık. Ve Büyük paralar harcamak suretiyle Ulaştırma Bakanlığı'yla <coughs> aramızda köprü kurduk. Devamlı harcamalar yaparak bu limanın Ereğli'ye tekrar dönmesini sağlamaya çalıştık. Çünkü bu liman Ereğli için çok önemliydi, Ereğliler için çok önemliydi. Belki benim kısa bir zamanım, çalışma zamanım olmasına rağmen Ereğli halkına buradan gelen gelirleri mutlaka vermem gerektiğine inandığım için hiçbir zaman geri adım atmadan bu çalışmalarımızı yine kendi kasamızdan, öz kaynaklarımızdan para harcayarak yapmaya çalıştık. Burada belediye tarafından yapılan harcamaların yanı sıra 40 milyon Türk lirası özel bankadan kredi çekilerek finanse edildi.
51 milyon TL kıdem tazminatı ödemesi yaptıklarını belirten Belediye Başkanı Halil Posbıyık, borçların ödemesi için her ay 97 milyon para gerektiğini söyledi.
Bu arada 128 kişi EYT'den emekliye ayrıldı. Bunların tazminatlarını ödememiz lazımdı. Yine öz kaynaklarımızdan 51 milyon Türk lirası emekli tazminatlarını ödemek durumunda kaldık. Ve 35 milyon Türk lirası faiziyle birlikte 52,5 milyon Türk lirası geri ödemede bulunmak üzere buraya da bağlanmış olduk. Yine ilerleyen zamanda emekli maaşları düşecek diye bir emekli furyası başladı. 52 kişi daha emekliye ayrıldı. 40 milyon lira bunlara tazminat ödememiz lazım.